Bunlar daha önce yöneticilik yapmadılar. Süreci yanlış yönetiyorlar. Bursaspor'da şu ana kadar bana göre düzgün giden bir şey yok. Para var dediler. Para yokmuş demek ki. Bursaspor'u tweetlerden yönetmesinler. Gerek yok bu işlere. Bismillah. Dakika bir, gol bir. Ekip lideri ne demek ya? Bu sporda öyle bir şey yok ki. Bursaspor'da başkan vardır. Tamam, parayı veren bir arkadaşımızdır. Ama ekip lideri ne demek ya? Kaos yaratmaya gerek yok yani. Herkes kamuoyunu doğru bilgilendirecek. Gelin birlik beraberlik yapın. Bursaspor'u çıkarın. Söz verdiler taraftara yani. O zaman niye geldiler ki? Ben de gelirim o zaman. Bizde para var, bu tahtayı açacağız dediler. Ben gönül isterdi, Bursasporlular isterdi ki son gün açılmasın tahta. Geldikten sonra iki ay geçti. O iki aydan önce bir ay öncesi tahtayı açıp da transferleri yapsaydılar, takım bir kaynaşsaydı, uyuşum sağlansaydı, şimdi daha değişik bir Bursaspor çıkardı ortaya. Ayağa Kalk Bursa kampanyası yapıldı. Buradan şimdi onların söylediklerini söylüyorum. Yönetimin, başkanı. Başkan gerçi konuşmuyor fazla, işte orada yöneticiler konuşuyor. kırk dört trilyona tahta açtık diyor. Eyvallah, sağ olsunlar, var olsunlar, Allah razı olsun. Tahtayı da açtılar, transferleri de yaptılar. Ama daha önce yapsaydılar daha iyi olurdu. Ama yapamadılar, beceremediler daha doğrusu. Beceremedikleri şey neydi? İşte para var dediler ama para yokmuş demek ki. Niye bu kampanyalar başlatıldı? kırk dört trilyon lira tahta açtık. E ben şimdi soruyorum. Ya bu Burak Kapacak sattılar on üç buçuk trilyon. Kendileri açıkladı, biz açıklamadık. E yedi trilyon lira istisnat isim hakkı dediler. E yaptı yirmi trilyon. E on lira şehirden topladılar on trilyon. Yaptı otuz trilyon. E beş lira reklam parası. E beş lira loca parası. E kırk trilyon para zaten şehirden topladılar yani. E para vardı da siz daha önce niye açmadınız bu tahtayı? Bu şehirden bu paraları toplamadan önce. Sonra o paraları alıp da transfer yapsaydınız olmaz mıydı? Bunlar daha önce yöneticilik yapmadılar. İşte biraz geç kaldılar yani. Bursaspor hani bu sene çıkması lazım. Ama ben hala diyorum herkes desteklesin. Yani bu sene çıktık çıktık. Süreci yanlış yönetiyorlar. Yanlış işler yapmasınlar. Bursaspor'u tweetlerden yönetmesinler. İşte bakın bir maç oynadık. İşte olanlara bak, kaos yaratıyorlar. Yöneticiler yapıyor bunu yani. Bu taraftar yapmıyor. Taraftar destekliyor. Kaos yaratmaya gerek yok yani. E, hoca gitti şimdi. Hocası takım sahaya çıkacak, Adana maçı var haftaya. E, nasıl olacak bu iş? Bu hafta berabere kaldı takım. Üzüldük. Ama yönetim biri çıkıyor oradan işte maç üç sıfır yeneriz inşallah diyor. Bunları yapmayın. Bunlara gerek yok. Çocuk o tweet'i görür, iddia oynar, parası kaybolur, altına bir yazı yazı verir, kalkamazsınız yazının altından. Hani Bursaspor yenecekti lan der, işim biter. Gerek yok bu işlere. Bursaspor'u iyi idare edin. Hoca eksik açıklama yaptı. Ben kendisiyle görüşüyorum. Bütün topçularla da görüşüyorum. Ben hocayla da görüşüyorum. E, hoca eksik açıklama yaptı. Ama ben kendim de hocaya söyledim. Hocam senin seçim kampanyası kullanmışlar dedim. Ben bir kere Bursaspor başkanı olsam üç senelik bir hocayla imza atmam. Onu da söylemek istiyorum. Yani ben evleniyorum ya, üç sene imza atayım. Artı bir yaparım yani. Oldu da hocayı bunlar kovsaydı. Yazık günah değil mi Bursaspor'un dokuz trilyonuna? dokuz trilyon para, on trilyon para alacaktı hoca. Allah'tan hoca Bursasporlu, Bursalı. Kendi istifa etti yani. Yani yanlış işler yapıyorlar. Ben buradan kendilerine rica ediyorum. İyi yönetsinler Bursaspor'u. Taraftar arkalarında. Tam destek. Ama yani böyle yanlış anlamayın. Böyle yönetilmez Bursaspor. Ekip lideri ne demek ya? Bu sporda öyle bir şey yok ki. Bursaspor'da başkan vardır. Başkan Ve yönetici vardır yani. Kim çıkarıyor bunları ben anlamış değilim yani. Başkan çıkar konuşur, bir karar alınır, yönetim kurulu arkadaşlar orada başkan da açıklama yapar. Ben kendi adıma söylüyorum, ben ekip lideri falan tanımam. Ben orada başkan ne diyorsa imzalardan sorumlu o kişidir yani. Başkandır yani. Hani bunları kim çıkarıyor, kim yapıyor bilmiyorum. E, Emin Adanur tamam, parayı veren bir arkadaşımızdır. Orada sözü geçen bir arkadaşımızdır. Ama ekip lideri ne demek ya? Bursaspor'da böyle bir şey yok. elli sene olmamış yani. Ne olmuş ya? Nedir bu? Ben anlamadım yani ekip lideri. Diyorum ya, tweetten Bursaspor yönetilmez. Haftanın bir günü basın açıklaması yaparsın. Alırsın başkan ve yönetim kurulunu. Orada açıklarsın. Bursaspor'da neler oluyor, neler bitiyor anlatırsın. Kamuoyunu aydınlatırsın. Hep biz bu kadar para harcadık diyor, onları konuşuyorlar. E gelenleri de söyleyeyim halka, insanlara. Ben iki hafta önce düğün vardı Kocaeli'de. Düğüne gittim. Bana dediler ya kumbara elinizde para topluyorsunuz, dileniyorsunuz. Ben üzüldüm yani. Bursaspor büyük bir camia. Bursaspor kimsenin ayağına gitmeyecek yani. Ben utandım yani kapalı çarşıda altın toplamalar falan. Ya orada kapalı çarşının başkanı altınları toplayacak, getirecek kulübe hediye bırakacak, gidecek. Budur yani Bursasporluk, budur yani. Bursaspor'da şu ana kadar bana göre düzgün giden bir şey yok. Bir tahta var, açtılar sağ olsunlar, var olsunlar. Onu da zaten açıklardı, söz verdiler taraftara yani. O zaman niye geldiler ki? Ben de gelirim o zaman. Yani ki tahta da taraftarın parasını açıldı yani. Kimse kusura bakmasın yani. Bursaspor'da yöneticilik yapıyorsanız, başkanlık yapıyorsunuz, şahsi işleri bırakacaksınız. Birlik beraberlik olacak. Herkese, kimseye sataşmayacaksınız, kimseyle kavga etmeyeceksiniz. Bursaspor'u doğru idare edecekler. Lütfen edemiyorlarsa lütfen bırakıp gidecekler. Gelin birlik beraberlik yapın, Bursaspor'u çıkarın. Başka bir şey istemiyoruz. Biz de alkışlayalım, omuzlarımızda taşıyalım. Biz Bursasporluyuz. Kavgayı bırakın. Bu saatten sonra kavganın yeri yok. Bu saatten sonra başarının yeri var. Bursa bu hafta kimle oynuyor? Erzurumspor'la. Ya bu hafta Bursaspor Beşiktaş'ta, Galatasaray'la falanla oynaması lazım ya. Bursaspor'un bir prim sistemi vardır. Prim sisteminin uygulaması gerekiyor. Şimdi bu maça beş yüz verdim, öteki maça vermedim, öteki maça beş yüz verdim. Bu ne ya? Bu çocuk oyuncağı değil ki. İlk maça koymadın da bu maça niye koyuyorsun? Yani böyle şeyler yapmamaları gerekiyor. Çok önemli maçlar var ileride oynanacak. Onlara evet koyabilirsiniz. Hatta Bursasporları, Bursalıları da bu prime davet edebilirsiniz. Saygı duyuyorum ama daha ilk maçtan beş yüz veriyorum. Kimin parasını veriyorsunuz? Anlamadım yani. Yani burası Bursaspor yani. Her maça beş yüz, haftaya bir trilyon, öteki hafta bir buçuk trilyon. Böyle bir şey olmaz. Bursaspor'un böyle bir şey hiç görmedik yani Bursaspor'da. Ben kırk seneden beri Bursaspor'u takip ediyorum. Hiç böyle bir şey görmedim. Ha, prim verirsen de ben hep söylüyorum. Bizde çok prim verenler oldu ama reklamla değil. Kusura bakmayın. Girersin soyunmasına, bu maçın primi bu kadar dersin, çıkarsın. Kimse reklam yapmasın lütfen.
Hemen indir, önce sen öğren. sosyal T V nokta com nokta tr.